Gülayşe.
Atıyorum. Yakup!
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen sinyal sesinden sonra mesaj bırakınız.
Mercan, şu anda Gülayşe oyun oynuyor çocuklarla. Bir görsen gülüşünü. Sanki dün Zümrüt'ü öldürmeye giden kız o değil. Sanki çok yakında ya Çatal bizi öldürür ya sokağa düşeriz diyen kız o değil. Sanki, sanki yarın ne olacağını bilmeyen kız o değil. Ben çok korkuyorum be Mercan. Ya onu bir daha kurtaramazsak? Gülayşe gerçekleri öğrenirse benden nefret eder diye çok acayip korkuyorum, tamam. Ama ona bir şey olursa diye daha çok korkuyorum. Bu kız bize siz bana nasıl sahip çıkıyorsanız ben de size sahip çıkıyorum dedi. Bizimki sahip çıkmak değil, haberi yok. Bizimki Barbar'ın dediği gibi. Bizimki gardiyanlık be. Biz seveceğiz diye Gülayşe'nin başına gardiyan kesildik. O kızı da kendi cehennemimize hapsettik. İyi oldu biliyor musun telefonu açmadığın Mercan? Kesin beni kararımdan vazgeçirirdi. Ama ya şimdi bu cesareti bulmuşken gideceğim. Ya da senin gözlerine bakacağım ve sen ne dersen tamam Mercan ağa diyeceğim. O yüzden iyi oldu gözlerine bakmadın. Ama senin arkandan hiç çevirmiyorum. Sana haber veriyorum Mercan. Ben Gülayşe'nin babasının yanına gideceğim. Eyüboğlu'na her şeyi anlatacağım. Senin sarayından biri bu kızı Çatal'ın orada çöpe attı, ben de buldum diyeceğim.
Başıma ne gelir bilmiyorum ama dün dediğin gibi biz sevdayla yükümlüyüz, kavuşmak mı Allah bilir. Şu hayatta en çok seni sevdim, sana güvendim. Allah kavuşmayı nasip etmezse hakkını helal et Mercan. Benim hakkım helaldir.